Sayın Adnan Oktar'ın yeni kitabı çıktı. Nurculuk. Bediüzzaman Hazretlerinin ahir zamanın büyük Mehdisi olduğunu iddia eden bazı Nur talebesi kardeşlerimizin öne sürdükleri iddiaların ve tevillerin cevapları bu kitapta. Bu kitabı herkes okumalı. Mehmet Ali Kaya, Ahmet Akgündüz, Sorularla Risale sitesi gibi pek çok Nur talebesinden duyduğunuz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde üstadımızın ismini müjdelediği, Mehdi aleyhisselamın sakalsız olacağı, üstadımızın bir asır sonra dediğinde bin dokuz yüz yetmiş yediden bahsettiği, Bediüzzaman Hazretlerinin en büyük müçtehit ve en büyük müceddit olduğu gibi doğru olmayan iddiaların geçersizliğini belge ve delilleriyle bu kitapta okuyacaksınız. Bu kitap herkesin evinde mutlaka olmalı. Kampanyadan yararlanın. Herkes okusun diye kargo masraflarını karşılayan herkese ahir zamanın en hayati konularından birini anlatan bu kitap bedava. Sadece kargo ücretini karşılayın, kitabınız adresinize ücretsiz olarak gelsin. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu çok önemli esere Global Yayıncılık sipariş hattını arayarak sahip olabilirsiniz. Global Yayıncılık sipariş hattı dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir, dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir.